Hepinize sevgiler arkadaşlar. Temmuz ayında akrep ve yükselen akrep burçları neler bekliyor onların üzerinden geçelim. Temmuz ayına giriş yapar yapmaz arkadaşlar 2 Temmuz tarihinde Satürn retro halindeki Satürn Oğlak Burcu'na geri dönüyor. Hatırlarsanız 22 Mart tarihinde Satürn Kova Burcu'na geçiş yapmıştı. Ve bir süre burada ileri harekette yer aldıktan sonra Mayıs ayında retroya başladı. Şimdi geri gide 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 tekrar Oğlak Burcu'na geri dönüyor. Ve yılın sonuna kadar da neredeyse Oğlak Burcu'nda kalacak. 30 Eylül'de retrosu bitiyor. Oğlak'ta ileri harekete başlıyor. Aralık ayında da Kova Burcu'na tekrar geçiş yapıyor arkadaşlar. Şimdi bu ne anlam ifade ediyor? Aslına bakarsanız 2018 yılından beri Satürn Oğlak Burcu'ndaydı. Bu alan sizin adınıza arkadaşlar. Yakın çevreniz, iletişimleriniz, aile, akrabalar, yakın akrabalar, belki beraber yaşadığınız kişilerle alakalı muhit, mahalleyi temsil edebilir. Eğitim konuları, satış, pazarlama işleri, yetenekli olduğunuz konular, eğitim verdiğiniz veya eğitim aldığınız meseleleri, yeteneklerinizi ne şekilde ortaya koyduğunuzu ifade eden bir alandı. Satürn'ün bu alanda yer alması özellikle aslında yakın çevrenizle iletişimlerinizi, diyaloglarınızı belki tekrar gözden geçirmek konusunda sizi test etmiş olabilir. 2018 başından beri söylüyorum. Diğer taraftan eğitim konularında bazı engeller ve kısıtlamalarla uğraşmak durumunda kalmış olabilirsiniz. Satış, pazarlama, e-ticaret gibi konularınız varsa veya yetenekli olduğunuz konularda kendinizi göstereceğiniz dijital, teknolojik bir takım yatırımlarınız varsa buralarda sürekli bir takım şeylerle mücadele etmek durumunda kalmış olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi Satürn'ün Oğlak Burcu'na geri dönmesiyle birlikte bu saymış olduğumuz konularda son rütüşleri, son problemleri çözmek üzere hareket ediyor olacağız. Aslına bakarsanız burada yine bir takım engellemeler, kısıtlamalar, çözümlenmemiş bir takım sorunlar, problemler varsa bunların tekrar masaya yatırılması durumları söz konusu olacaktır. Ama şanslı olduğumuz bir konu var ki 5 Temmuz tarihinde Oğlak Burcu'nda bir ay tutulması gerçekleşiyor arkadaşlar. Ve bu da yine son 1,5-2 yıllık sürecin aslında sonuna işaret ediyor. Hatırlarsanız hep geçen senelerde konuştuğumuz tutulmalar hep Yengeç ve Oğlak eksenlerinde ilerliyor diyorduk. Şimdi bu Oğlak Burcu'ndaki ay tutulmasıyla birlikte bu dönemi artık sona erdiriyoruz. Son 1,5 senenin gündemi artık kapanıyor durumda. Dolayısıyla aslında bu Oğlak ay tutulmasıyla birlikte işte biraz önce konuştuğumuz o eğitim meseleleri, satış pazarlama konuları, kendi projelerinizi ortaya çıkartacağınız alan, yakın çevrenizle iletişimleriniz, seyahatler konusundaki yaşadığınız bir takım tıkanıklıkların aslında hangilerini çözmeniz gerekiyor, nerelerde problemler var? Bu ay tutulmasıyla birlikte onun aydınlanması ve artık bundan sonraki süreçte neyi düzeltmemiz gerekiyor, nerelerde ekstra sorumluluklar almamız gerekiyor, bunu görebilme şansı bizlerle birlikte olacak arkadaşlar. Bu süre zarfında aslında bu tutulmayla birlikte Son 1,5-2 yıllık sürecinde sonuna geliyoruz. Artık bunlar son rötuşlar, biraz daha sabırlı olup bu meseleleri de çözüp artık ileriye doğru yöneleceğimiz zamanlar geliyor olacak arkadaşlar. 12 Temmuz tarihine geldiğim zamansa Merkür Retrosu sona eriyor arkadaşlar. Merkür ileri hareketine başlayacak. Çok güzel bir haber. 18 Haziran'dan beri Merkür Yengeç Burcu'nda retro pozisyondaydı. İlgili alan sizin adınıza yurt dışı bağlantılı işler, yabancılarla alakalı konular, ortaklık meseleleri, yüksek öğrenim, akademik kariyerle alakalı olan işler, hukuksal meseleleriniz varsa bunu temsil eden alan da arkadaşlar. Medya, iletişim, yayıncılık konularıyla ilgili faaliyet gösterdiğiniz alanlar varsa yine bu alandaydı. Şimdi Merkür'ün bu alanda retro yapması saydığımız içerikte bazı takılmaları, bazı eskiden çözülmemiş problemlerin tekrar önümüze gelmesini, iletişimsel anlamda bazı sorunları, kendimizi net ifade edememeyi, karşımızdakini tam anlayamamayı, mesela yurt dışı ithalat ihracat konularında ortaklık fırsatları varsa böyle o konunun sürümcemede kalması, medya, iletişim, yayıncılık konularında işlerimizin aksaması yönünde etkilere sebep oldu. 12 Temmuz itibariyle bu sorunlar artık sona eriyor ve tamamıyla burada takılmış olan işlerimizin hepsinin önündeki engeller kalkıyor. Burada tekrar ivmeyi yakalıyoruz diyebiliriz. Atılabilecek imzalar, yapılacak ortaklıklar varsa her türlü imzayı atabiliriz. Net kararımızı, son kararımızı verebiliriz arkadaşlar. 20 Temmuz tarihine geldiğim zamansa Yengeç Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek. Hatırlarsanız 21 Haziran tarihinde Yengeç Burcu'nda bir güneş tutulması yaşadık. Dedik ki 0 derece Yengeç Burcu'nda gerçekleşiyor. Yani hayata sıfırdan başlamak, tertemiz bir sayfa açmak yönünde fırsatlarla karşılaşabiliriz. İşte bu tutulma sonrasında 20 Temmuz tarihinde Yengeç Burcu'nda aynı alanda bir de yeni ay var. Dolayısıyla son bir ayda işte özellikle yurt dışı yabancı bağlantılı işler, medya, iletişim, yayıncılık konuları, akademik kariyer, hukuksal meselelerle alakalı o başlangıcı, o rutini elde edemediğimiz konularda bir fırsat daha yakalıyor durumda olacağız arkadaşlar. Fakat bu yeni ay zamanında Satürn yeni aya karşıt pozisyonda sert bir etkileşim yapıyor. İşte Satürn Oğlak Burcu'na geçiş yaptığı için dolayısıyla hani o yakın çevre iletişimlerimiz, yakın çevremizde almamız gereken sorumluluklar, eğitim konuları, satış pazarlamayla alakalı hani halletmemiz gereken şeyler varsa oralardaki o işler konusunda biraz daha fazla efor sarf etmemiz gerekebilir. O yeni başlangıcı yapabilmemiz için önceden temizlememiz gereken bazı gündemler karşımıza gelebilir diyelim. 22 Temmuz tarihine geldiğim zaman Güneş Aslan Burcu'na geçiş yapıyor arkadaşlar. Sizin adınıza müthiş bir haber bu. Neden böyle söylüyorum? Çünkü Güneş zaten Aslan Burcu'nu yöneten gezegen. Aynı zamanda bizim gururumuz, egomuz, kendimize olan güvenimizi, mantıklı tarafımıza aldığımız kararları ifade ediyor aslında.
Aslan Burcu ise sizin adınıza kariyer alanı. Güneşin bir ay boyunca bu alanda yer alacak olması kariyer meselelerinde kendinizi gösterebilmek, kariyer meseleleriyle ilgili şansı elde edebilmek konusunda destekleyici etkiye sahip. Yani işsizseniz iş bulma fırsatı, iş yerinde kendinizi biraz daha öne çıkarabilmek, yetenek ve becerilerinizi sergileyerek takdir kazanabilmek, belki zam, terfi, prim gibi olasılıkların gündeme gelmesi, belki yükselme durumlarının ortaya çıkması. Dediğim gibi finansal anlamda şu an sahip olduğunuzdan daha iyi bir iş imkanının karşınıza gelmesi yönünde etkilere sahip olacaktır arkadaşlar. Bu yönde kariyer konusunda eğer bir takım beklentileriniz varsa sizin için şanslı zaman başlıyor diyelim. 27 Temmuz tarihine geldiğim zamansa Jüpiter'le Neptün arasında pozitif etkileşim var. Bu da güzel bir etki. Jüpiter Oğlak Burcu'nda, işte hani Satürn'ün geri döndüğü alanda aslında hani o yeteneklerimizi sergileyeceğimiz alan, biraz da o satış pazarlama konularında kendimizi göstereceğimiz, projelerimizi hayata geçireceğimiz zaman Neptün pozitif etkileşimi aslında hayalini kurmuş olduğumuz şeyleri gerçekleştirebilme fırsatı sağlıyor. Neptün Balık Burcu'nda, o da retro pozisyonda olsa da hani bizim hobi olarak gördüğümüz sanatsal bir takım uğraşlarımız varsa buralardan finansal anlamda kazanç elde edebilmek, ortaklık fırsatlarını değerlendirebilmek veya bu hobiyi hayata geçirebilmek için finansör kaynağını bulabilmek konusunda destekleyici etkiye sahiptir diyelim. Temmuz ayı kısaca bu şekilde arkadaşlar. Umuyorum güzel bir Temmuz geçirirsiniz. İlgili hafta geldiğinde zaten detaylı bir şekilde tekrar hepsini konuşuyor oluruz. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de daha öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.